Ağrı Doğubayazıt Hasankeyf Mahallesi'nden deprem konutlar yukarı tarafından satılık 450 karemetre arsa. Bu arsa toplam 450 karemetredir. Ve şurası konutlar yolu, şu gördüğünüz yer aşağı doğru gidiyor. Şurası da okul. İlerisinden TOKİ yapılıyor şöyle gördüğünüz gibi. Ve satılık olan arsa da burası. Bu arsa fiyatı 425 bindir. Eğer ciddi alıcı varsa gelip bakabilir veya arayabilir. İletişim 0538 452 47 27. Acilen satılık arsa. Eğer ciddi alıcı varsa gelip bakabilir. Bu arsa şu eve yakındır. Arsa burası. Şöyle gördüğünüz gibi etrafı komple evler. Şurası okul. Ve şu tarafta Cemete yukarı tarafına giderken. Satılık arsa. Ağrı Doğubayazıt Hasankeyf Mahallesi konutların yukarısında.